Firavun'un kızı Musa'yı Nil Nehri'nde bir sepet içinde bulup, sonra sahiplendiğini, Musa'nın, Firavun'un sarayında büyüdüğünü, daha sonra kendi halkına yönelerek, onlara lider olup onları Mısır'dan nasıl çıkardığını, aldığı ilahi emirlerin aracılığıyla halkının yasa koyucusu olduğunu ve kendi halkını, kendisinin bile ayak basmadığı Filistin topraklarına götürmek için onlara nasıl öncülük ettiğini, İncil'de geçen Musa hikayesinde biliriz. Eski Ahit'te olan bu hikaye, acaba ne kadar doğru? Yoksa Ahit'in muhtemelen gerçek diyebileceğimiz özüne, bu hikaye daha sonra mı eklendi? Peki Musa eğer gerçekten vardıysa, ne zaman yaşadı? Aslında bunların gerçek olup olmadığını bilmiyoruz. Ve başka bir şey daha insanı şüpheye düşürüyor. Bu Musa hikayesi gibi başka bir hikaye daha var. Bu da, Musa'dan yaklaşık bin yıl önceden var olan Gılgamış Destanı adında, bildiğimiz eski tufan efsanesidir. Halbuki bu hikayede, daha sonra Akkad'da kral olacak Sargon'dan bahsedilir. Antik kil tabletlerdeki çivi yazısıyla yazılana göre, Sargon'un annesi çocuk yapmamak şartıyla Tanrıça İnanna'nın rahibesi olarak görevlendirilmişti. Fakat Sargon'un annesi kimsenin haberi olmaması gereken bir oğlan çocuğu doğurmuştu. Annesi Sargon'u kamışlardan yapılmış bir sepete koyup Fırat Nehri'nin taşkın sularına bırakmıştı. Suculuk yapan Akki, sepeti nehirden alıp içindeki çocuğu kendisininmiş gibi büyütür. Ve kaderin bir cilvesi olacak ki, çocuk büyür ve sonunda yaklaşık dört bin üç yüz yıl önce, dünyadaki ilk büyük imparatorluğun kralı olur. Musa'nın hikayesinin kaynağı bu efsaneden mi geliyor? Yoksa bu benzerlik sadece bir tesadüf mü? Hristiyanlar ve Yahudilerin inançlarında Musa ve İsa en önemli kişileridir. İslam'da da Musa önemli bir peygamberdir. Katı imanlılar İncil'deki bildirilen olayları sorgulamazlar. Ancak bilim açısından bunlar belirsiz hikayelerdir. Musa'nın gerçekten yaşadığına dair gerçek bir kanıt olmasa bile, yaşamış olma ihtimali de olabilir. Onun hakkındaki belgelerde tarihi temellere dayalı işaretler yer alıyor. Koyun ve keçilerine baktığı kayınpederi Yetro'ya göre Musa'nın Kenitlerle akraba olduğu söylenilir. Musa'nın hayatı genelde milattan önce bin dört yüz ile bin iki yüz yılları arasındaki zamana yazılır. Pek çok kişi onun ikinci Ramses döneminde yaşamış olabileceğini düşünüyor. Çünkü İncil'de Musa'ya dair dolaylı bir gönderme var. Bu konuya daha sonra değineceğim. Bazı kaynaklar Ramses'in milattan önce bin üç yüz on dört civarında doğduğunu ve milattan önce bin iki yüz yirmi dörtte öldüğünü söyler. O döneme göre Ramses bayağı çok yaş almış ve gerçekten İncil yaşına ulaşmıştır. Ramses ilk başlarda babası birinci Set ile birlikte birkaç yıl hüküm sürmüştü. Ramses'in babası milattan önce bin iki yüz doksanda ölünce artık tek başına hükümdar olmuştu ve böylece tam altmış yedi yıl boyunca Mısır'a firavun olmuştu. Bu olağanüstü uzun bir süredir. Zaten bu önemli firavunla ilgili her şey olağanüstüdür. Bu yüzden ona Büyük Ramses de deniliyormuş.
O kendisini ondan önceki seleflerinden farklı kılmıştı. Kendisini tanrı kral yapmıştı ve insanları, kendisini temsil eden dev heykellere taptırmıştı. O, dünyanın gördüğü en büyük mimariydi. Gittiği her yerde devasa büyüklükte tapınaklar inşa ettirmişti. Bunlardan en ünlü olanı, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Büyük Asvan Barajı'nın inşa edilmesiyle daha yüksek bir yere taşınmak zorunda kalan Abu Simbel'deki yirmi metre yüksekliğindeki devasa figürüdür. Luxor yakınlarındaki Karnak Tapınağı'nın büyük sütunlu salonuna giren herkes bu devasalığı anlayabilir. Neredeyse Köln Katedrali kadar geniş bir alanda kum taşında yapılmış yüz otuz dört sütun boy gösteriyor. Merkezde duran sütunların, sütun başlıkları ile beraber yirmi dört metre yüksekliğe ulaşıyor. Bu sütunların daire çevresi on metredir. Bunlar dünyadaki en büyük sütunlardır. Bu yüzden o dönemde, antik çağın dünya harikaları olarak hayranlıkla karşılanmıştı. Sütunların üzerinde Ramses'in ve babası Seti'nin şöhretleri, kazınmış rölyeflerde tasvir edilmiştir. Ancak tavanı bir zamanlar mavi yıldızlı gökyüzünden oluşan bu sütunlu salon, çeşitli firavunların genişlemesine katkıda bulunduğu Karnak Tapınağı'nın sadece küçük bir bölümünü oluşturuyor. Ayrıca Ramses devasa bir inşaat projesine daha imza atmıştı. Süveyş Kanalı sandığımız gibi modern bir buluş değildir. Çünkü Ramses'in de Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlama fikri varmış. Bu Süveyş Kanalı fikri için yüz binlerce işçiyi çalıştırmıştı. Ancak uygulama başarısızlıkla sonuçlanmıştı ve on binlerce kişinin ölümüne neden olan bu projeden vazgeçilmişti. Belki de bu projeden vazgeçmenin nedeni, ülkedeki diğer büyük inşaat alanlarında da işçilere ihtiyaç duyulmasıydı. Belki de bilmediğimiz başka sebepler vardı. Ramses nereye giderse gitsin, her yerde mimari izlerini bırakmıştı. on beş farklı yerde tapınak veya saray yaptırmıştı. Örneğin Tanis, Memphis, Abidos, Abu Simbel ve özellikle Tebes'te. Çünkü Tebes'te bir dizi devasa bina var. Resmen taşa yönelen saf bir çılgınlık. Acaba onu bu kadar tapınak yapmak için ne itmiş olabilir? Takdir görme ihtiyacının artması mıydı yoksa? Ya da megalomani miydi? Ve Ramses'in kendi halkı onun yönetimi altında şikayetçi miydiler? Yoksa halleri son derece iyi olduğu için memnun muydular? Tabi bunları başka ülkeler üzerinde sağlıyorlardı. Çünkü binalar çok büyük maliyetler gerektiriyordu. Tabii ki yeni bir başkente de ihtiyaç vardı. Tebes'te sözü geçen rahiplik, Firavun'un çevresini rahatsız ediyordu. Eski başkentten mümkün mertebe büyük bir mesafe yaratmak istediği için, yeni başkenti Per-Ramses'i Doğu Nil Deltası'na taşımıştı. Bugün o yerde Kantir şehri yer almaktadır. Yani yıllarca varsayıldığı gibi başkentin yeri sadece Tanis değildi. Ramses bu yeni şehri de devasa şekilde inşa etmek için elbette çok sayıda işçiye ihtiyaç duyuyordu. Bu ihtiyacı için baskınlarda başka ülkelerden getirilen veya haraç olarak gönderilen köleleri vardı. Ve Mısır'ın her yerinde inşaat şantiyeleri olduğu için muhtemelen iyi ücret karşılığında gelen misafir işçiler de mevcuttu.
Bu kölelik yöntemi, ikinci Ramses çağının bir buluşu değildi. Yani Ramses de başkenti inşa etmek için başkalarını kullanabilmişti. Bu başkaları, kendilerine İsrail oğulları adını veren bir kabileydi. İncil'e göre onlar, yüzyıllar önce Mısır'a gelen ve orada yeni bir yuva bulan Yakup'un torunlarıydı. O zamanki Firavun onlara Nil Deltası'nda Goşen adında bir bölge tahsis etmişti. Bu İsrail oğulları göçebe olarak orada, koyun sürüleriyle birlikte vergiden muaf yaşıyorlardı. Fakat artık vergiden muaf kalarak orada yaşamaya bir son verilmişti. Ramses'in yeni başkentini inşa etmesi için onlara ihtiyacı vardı ve Ramses onları varoluşlarında beri ilk kez bir yerde yerleşik hale getirmişti. Bu İsrail oğullarına ücretsiz yaşam alanı ve muhtemelen iyi bakım tahsis ederek işçi olarak çalışmaya zorlamıştı. Nil çamurundan büyük inşaat alanları için tuğla yapmaları gerekiyordu. Ama aynı zamanda diğer iş görevleri için de kullanılıyorlardı ve buna dair eski ahitte bahsedilen dolaylı bir gönderme var. Kaynak, Mısır'dan çıkış, İsraillilerin Pitom ve Ramses'te depo şehirleri inşa etmekle görevlendirildiğini belirtir. İncil'deki bu satırlar tarihçiler için son derece önemli bir ipucudur. İncil'deki Pitom, Mısır'daki Peratum'un yeridir. Burası Nil Deltası'nın doğusunda yer almaktadır. Ve Ramses de ikinci Ramses'in yaptırdığı ve Per Ramses adı verilen yeni başkent olabilir. Her iki yerde İsraillilerin yaşadığı Goşen'e yakındı. Tabi bu ikinci Ramses'in Musa'nın dönemindeki firavun olduğu anlamına gelmez. Ancak durumun böyle olma ihtimali hiç de az değil. Hikayenin geri kalanını zaten biliyoruz. Firavun'un baskısı İsrailoğullarına ağır gelince, İsrailoğulları Musa'nın önderliğinde Mısır'ı terk etmişler. Terk ettiklerinde Kızıldeniz'i gerçekten geçip geçmedikleri şüphelidir. Sina'nın biraz kuzeyinde olan, Acı Göllere yakın bir yerde geçmiş olma ihtimalleri daha yüksektir. Fakat bu hiçbir zaman açıklığa kavuşmayacaktır. Çünkü pek çok şey gibi bu da bir inanç meselesidir. Mısır'dan göç olayı Ramses'in ölümünden sonra, onun yerine geçen oğlu Merenptah yönetimi döneminde gerçekleşmiş olabilir. Belki önceden veya sonradan tamamen farklı bir zamanda da olmuş olabilir. Sanırım bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Çünkü bugüne kadar buna dair net bir kanıt bulunamadı. Bunların hepsi Ramses döneminde olup olmadığı bilinmez artık. Ama bu firavun, eski Mısır'ın üç bin yıllık tarihindeki en önemli krallarında biriydi. Zaten ondan sonra Mısır İmparatorluğu çökmeye başlamıştı. Ramses Mısır'ı son bir kez daha büyük parlak bir zamana taşımıştı ve izini bu ülkenin her yerine ve uzak olan Nubia'ya kadar bırakmıştı. Ramses'e ve diğer firavunlara ait binalarının büyük bir kısmı yıkılmıştır. Bu yapıtlar, antik çağdan günümüze kadar taş ocağı olarak kullanılmıştır. Bazı camiler, saraylar veya surlar gibi yeni binaların çoğu, bu arta kalan eski yapıtların taşlarından yapılmıştır. Ancak günümüze kadar kalan bu eserlerin, bize şehirlerin ve tapınak komplekslerinin bir zamanlar neye benzediğini ve ne kadar büyük olduklarını tahmin ettirebiliyor.
Fakat ikinci Ramses ismi kazılan her yapı, illaki onun eseri demek değildir. Kendisi erken dönem sanat sahtekarlarından biriymiş. Ayrıca beğendiği diğer eserlere kendi adının kartuşunu eklemiş ve orijinal mimarların adını kaldırmış. Ancak o zamanlar bile özensiz çalışan işçiler, bazı yerlerde yontarak isimler silmeyi unuttukları için kimin yaptığını çözebilmek mümkün olabiliyor. Ve tabii ki onun büyük başarıları tapınağın duvarlarının her yerine kazınmıştır. Bilhassa Hititlere karşı verilen mücadeleye yer verilmiştir. Halbuki dünya tarihinin ilk büyük savaşı Kadeş'te yaşanmıştı. Ramses'in boyu son derece uzun ve iyi bir dövüşçü ve okçu olduğu söyleniyordu. Tabii duvar kabartmalarında ve hieroglif tasvirlerinde kendisi bir üstün insan olarak tasvir edilmiş. Demek ki Ramses de kendisini öyle görüyormuş. O hem güçlü bir insandı, hem de her şeyden üstündü ve o bir tanrıydı. Başka bir alanda da büyük işler başarmıştı. Ramses'in dört özel eşi vardı. En sevdiği eşi, olağanüstü güzel olduğu söylenen Nefretiri'ydi. Üstelik yarım düzine cariyesi ve sık sık değişen üç yüz ila dört yüz kadından oluşan bir haremi de varmış. Bu kadar kadınların olmasına bakıldığında, çocuklarının sayısı oldukça mütevazı görünüyor. Çünkü yüz altmış ile iki yüz arası çocukları olduğu söyleniyor. Yani böylece arkasında bu kadar çok iz bırakan, bu büyük firavun hakkında pek çok şey biliniyor. Musa'nın yaşadığı dönemde Mısır'da hüküm süren firavun, İncil'de ismen belirtilmemiştir ve bu dönemde hangi Mısır firavununun hüküm sürdüğü konusunda uzun süredir tartışmalar yapılmaktadır. Yaygın olarak tartışılan bir hipotez, Musa'nın yaşadığı dönemdeki firavunun, Mısır tarihinin en güçlü ve tanınmış firavunlarından biri olan ikinci Ramses olduğunu öne sürer. Özet olarak ikinci Ramses, Büyük Ramses de denilir. Hüküm süresi, Milattan önce yaklaşık bin iki yüz yetmiş dokuz bin iki yüz on üçe kadar. Hanedan, on dokuzuncu Hanedanlıkta hüküm sürmüş. Önemi, ikinci Ramses yaklaşık altmış altı yıl boyunca hüküm sürmüş ve askeri başarıları, sayısız anıt inşası, Abu Simbel tapınakları gibi ile tanınmıştır. Mısır'ın en büyük ve en güçlü firavunlarından biri olarak kabul edilir. Musa ile ilişkisi. Yaygın bir teori, Musa'nın yaşadığı dönemde hüküm süren Firavun'un ikinci Ramses olabileceğini öne sürer. Bu varsayım, İncil'de geçen Pikrameses şehrinin ikinci Ramses ile ilişkilendirilmesine dayanır. Bu şehir, ikinci Ramses'in başkentlerinden biriydi ve İncil'e göre İsrailoğullarının Firavun için inşa ettiği depolama şehirleri olabilir. Alternatif hipotezler. Ancak başka teoriler ve hipotezler de bulunmaktadır. İkinci Amenhotep, milattan önce yaklaşık bin dört yüz yirmi yedi bin dört yüz bir arası. Bazı araştırmacılar, arkeolojik ve kronolojik verilere dayanarak, Musa'nın yaşadığı dönemde Firavun'un ikinci Amenhotep olabileceğini düşünmektedir. Üçüncü Tutmosis, milattan önce yaklaşık bin dört yüz yetmiş dokuz bin dört yüz yirmi beş arası. Başka bir teori ise, Musa'nın doğduğu dönemde hüküm süren Firavun'un üçüncü Tutmosis olduğunu öne sürmektedir. Belirsizlik ve tartışma. Çıkış hikayesindeki Firavun'un kimliği kesin olarak bilinmemektedir.
Çünkü Mısır kayıtlarında bu olayla ilgili doğrudan kanıtlar bulunmamaktadır. İkinci Ramses'e yapılan atıf en popüler teori olsa da, daha erken veya daha geç dönemlerdeki diğer firavunlar da olası adaylar olarak değerlendirilmektedir. Arkeolojik kanıtlar ve tarihi kaynaklar genellikle çelişkili veya eksik olduğundan, bu konuda kesin bir sonuca varmak zordur. Musa Mısırlı mıydı diyen, Berlinli Mısır bilimci Rolf Krauss, yazdığı yeni kitabında İsrail'i kölelikten kurtardığı söylenen adamın tarihi modelini isimlendiriyor. Çoğu araştırmacı, Musa diye birinin uydurma olduğunu söylüyor ve tüm bilim insanlarının yüzde doksanından fazlası aynı iddiayı savunuyor. Tel Aviv Üniversitesi'nden arkeolog İsrail Finkelstein, İsrail halkının Mısır'dan göç etmediği konusunda hemfikirim, diyor. Ayrıca İsrailoğullarının kırk yıl boyunca dolaştığı söylenen Sina çölündeki kazılardan sonuç alınamamıştır. Kraus'a göre söz konusu dönemde ne yazılı ne de arkeolojik kaynaklar, Doğu Nil Deltası'nda zorunlu devlet işçisi olarak çalışan bir grubun varlığını desteklemiyor. Kraus yine de yeni kitabı The Moses Riddle'de bu uydurmaların bir kısmının yalan olmadığını yazıyor. Kurgusal olan bu İncil karakteri, tarihi bir model olarak milattan önce on üçüncü yüzyılda hüküm süren bir Mısır valisine dayanıyor. Bu valinin, milattan önce bin iki yüz üçten bin yüz doksan sekize kadar Firavun olan ikinci Setos'e karşı savaş açtığı dönemdir. Daha bu savaş olayı olmadan birkaç yıl önceye kadar, Mısır'ın Kuş eyaletinin valisi olan Masesaja, Firavun olan Merneptah'ı isyancılara karşı savunmuştu. Bu vali, bir tapınak yazıtında isyancılara karşı kazandığı zaferi, kaba sözlerle şöyle övüyor: Zafer kudretlidir. Cesetler yığınla çoğalıyor. Düşman komutanlarının üzerine ateş düşüyor ve galipler, yenilenlerin çoğunun ellerini ve kulaklarını kesiyor ve gözlerini oyuyor. Hayatta kalanlar ise bundan böyle köle olarak yaşayacaklar. Ancak zaferinden sonra Vali Masesaja yeni firavuna karşı ayaklanır ve kral karşıtı Amun Masesa olarak tahtı talep eder. Kraus'un tezi, eski ahit bilginleri, kendi hikayelerini inandırıcı kılmak için, geriye giderek Yahvis diye hitap ettikleri, İncil'in en eski şairi olan bu eski Mısırlı'nın Musa hakkında yazdığı biyografisinde araklamışlar. Nitekim aynı döneme ait Yahudi efsanelerinde, Hazreti Musa'nın Etiyopya'da Kuş'ta yaşadığı, bir Kuşlu kadınla evlendiği, savaşlara girdiği ve Firavun'la arasının açıldığı anlatılmaktadır. Kraus'a göre efsanelerle eski ahitteki öykünün iç içe geçmiş olduğu aşikardır. Musa ile Masesaja arasındaki benzerliklerin listesi uzundur. Örneğin isimlerin birbirine çok benzemesi, Hazreti Musa'nın gerçek bir Mısırlı olduğunu da kanıtlıyor. Mase isminin Mısırca kısmı doğmuş anlamına gelir. Her ikisinin de ikinci Ramses zamanında doğduğu söylenmektedir. Her iki baba da eşlerinin yeğeniymiş. İkisi de tahta talip olarak doğan kraliyet çocuklarıydı. Her ikisi on yıl Kuş'ta yaşamış, orada savaşmış ve Firavun'a karşı ayaklanmışlar.
Hazreti Musa'nın kaçtığını ve daha sonra İsrail halkını özgürlüğe kavuşturduğu iddia ediliyor. Masesaja veya Amun Mase dedikleri kişi savaşıyor, yeniliyor ve tarihten siliniyor. Firavun ikinci. Sethos, bu hain prensin adını birçok duvar tabletinde kazıtarak siliyor. Kraus, bu yenilen kral karşıtı şahsın, kutsal topraklara gitmiş olmasının imkansız olduğunu düşünmektedir. Ve bu başarısız darbeci, İsrailoğullarıyla karşılaşmış olsa bile, neden bu Yahudi milli dinini kurmuş olsun ki? Geriye şu soru kalıyor. Bu Yahvist'in yazdığı bu hikayeyle amacı neydi? Kraus'a göre bu şairin amacı, Yahudiler için bir ulusal dini geçmiş icat etmekmiş. Ve bu İsrail'in ilk halkı ile Mısır yöneticileri arasında da bir çatışma varmış. Yalnız bu çatışma doğruca, o dönemde Mısır tarafında yönetilen, o kutsal topraklarda olmuştu. Firavun Merneştah'ın bir dikili taş yazıtında, bu İsrail hakkında şunlar anlatılmaktadır. Kenan tüm kötülükle yağmalandı, Aşkelon fethedildi, Gezer ele geçirildi, Yanoam yok oldu, İsrail çöl oldu, tohumu yok. Merneptah'ın ikinci Ramses'in oğlu olduğunu hatırlatmak isterim. Pek çok bilim adamı, İsrail'in köklerinin Yahudiye ve Samiriye tepelerinde yattığına inanıyor. Arkeologlar, oralarda milattan önce bin iki yüzden sonraya ait üç yüz adet müstahkem olmayan yerleşim yeri buldular. Buluntuları değerlendiren İsrail Finkelstein, oradaki bölge sakinlerinin yerleşik göçebeler olduğunu tahmin ediyor. Masesaja yani daha sonra Amun Masesa olarak anılan bu tarihi figür, Firavun'a karşı muhalefette yararlı bir ham maddeydi.